Kalın olan da kapı kışın bu arkadaki tahtaya
Aziz Naum.
Aynen, aynen. Yok yok, ayak sesleri. Sarı Ses geliyor.
Ses geliyor ama.
İşte dediğim gibi.
Ses geliyor buradan.
Kalp sesi diyorlar işte.
Sanki böyle tık tık bir ses geliyor.
Aziz Naum'un veya Sarı Saltuk'un. Ee, aynı hikaye burada bakın. Burası Aziz Naum'un ya. Ee, aynı hikaye şurada.
Evet.
Köpek var bakın. Ay şey köpek diyorum. Ayı var.
Şu,
Ayı biraz şey e, çok masum bir kuzuya benziyor.
şu sanduka mı neticede şu?
Evet, aynen.
Peki sağ olun.
Lahit bölümü.
Vallahi evet, burada olabilir.
Şurada da zaten fotoğrafı şey yapmışlar ya.
Evet, evet.
Benim bir sürü teorim var onunla ilgili.
Şimdi dinleyeceğim zevkle. Şunu alayım. Aa, aa, teşekkür ederiz. Gözlerinizi bunda bir sürü.
Kafanıza
İkona ile ilgili bir roman var. Neil Olson'un. İkona diye romanın ismi.
Ee, okumadım galiba.
Yeni, yeni bir roman, yeni bir yazar ama müthiş bir ikona için neler yapıyor ya.
Yeni mi? Okey. Aa, tamam, hemen alacağım. Teşekkür ederim. Ee,
Abi.
Sevgili arkadaşlar, burası Ohri'de Aziz Naum adına, Aziz Naum tarafından yapılmış bir e, manastır. Manastırın kalınan yerleri. Bu kilisesi. E, bu arkadaki dokuzuncu yüzyıl, öndekiler de onuncu yüzyılda yapılmış, on dördüncü yüzyılda yapılmış e, kısımları. İçeride çok e, önemli freskler var ve e, Gördüğünüz gibi e, duvarlarda çok eski mucizeler var. Hazreti İsa'yı betimleyen freskler var ve ikonalar var. Duvar ikonası var. Burası e, dokuzuncu yüzyıllarda yaşamış bir aziz. Ama burada bunların kaderini birleştiren çok enteresan bir hikayeyle birleşiyor. İçeride çektiğim bir e, mezar bölümü var. Orada e, gömülü olan Sarı Saltuk mu Aziz Naum mu olduğu tartışılıyor. Çünkü aynı dönemlerde bir e, Bektaşi e, e, dervişi olan Sarı Saltuk, o da mucizeleriyle e, ünlü ve e, burada çok uzun süre Balkanlardan buraya gelmiş ve buralarda çok uzun Bektaşiliği yaymasıyla ünlenen bir e, derviş. E, Hacı Bektaş Veli'nin e, talebesi tarafından yetişmiş ve e, git e, o Balkanlarda bu e, görüşü yay diye gönderilmiş ve burada burada ölen, e, yatan, içeride çektiğimiz yerde yatan e, bir Aziz Naum ya da Sarı Saltuk diye de hikayeleştiriliyor. Böyle bir şeyimiz var. Yani oraya gelip de genelde e, Aziz Naum Manastırı'na pek gelen olmuyor. Bizim e, burada özellikle bu tür kültürleri seçmemizdeki özellik e, bu kültür yolu projemizde böyle farklı kültürleri, farklı alanlara girip e, en azından görebilmek, görebilmesini umut etmek. Evet, çok şimdi buradan en güzel manzaralı olan yere doğru devam edeyim. Bakın Ohri Gölü. Ohri Gölü'nün en güzel yerine kurulmuş Aziz Naum tarafından. Ayrıca bu Kril kardeşlerin de gelip burada e, bir alfabe çalışması yaptığı ve e, bulunduğu ve onun Aziz Naum'dan dersler aldığı biliniyor. Şu karşı kıyılarda Albanya, yani evet gözüküyor buradan Arnavutluk. Evet. Bu Ohri Gölü daha önce de bahsettik. Dünyanın en eski, belki bir milyon yaşında eski göllerinden biri. Derinliği de çok, altı yüz metrelerden falan bahsediyorlar. Bu, bunun e, kaynağı yine yüz elli metre şu dağların arkasında olan on kilometre kadar mesafede bir göl daha var. O gölün kaynaklarından bir sifon etkisi yapılarak beslendiği söylenmekte. Bakın şu, şu dalgaların olduğu yer aslında e, o gölden nehir yoluyla gelip e, gölü beslediği bir e, pozisyon. Görüyorsunuz. Evet. Akşam diyordum, işte oldu akşam. Haydi Abbas. Akşam diyordum, işte oldu akşam. Evet, tavus kuşu falan. Şimdi böyle harika. Cennet denilen yer burası oluyor. Evet, çok güzel bir mekanı daha ziyaret etmiş olduk. Evet. Evet. Buradan yolculuğa, yola, kültür yoluna devam.